Eşi eziyet gören hanımın sabretmesi doğru mu? Para getiriyor diye eşine kirli küfürler ediyor. Yiyon, içiyon, boşayacam seni diyor. Bu sözlere sabretmek doğru mu?
Evet, bu sözlere sabretmek doğru mudur? Bu bir bakış meselesi. Kendi eşine yiyorsun, içiyorsun. Tabii ki yiyip içecek. Senin işin nedir? Ona bakma sorumluluğunu, yükümlülüğünü Allah sana vermedi mi? Sana vermiş. Yani neyi kime minnet ediyorsun? Bu yanlış. Sabretmesi gerekir mi? Evet, sabretmesi gerekir. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede, eşinizin bir hali hoşunuza gitmeyebilir, şer gibi görünebilir ama o sizin için hayırdır. Bu durumda sabretmek gerekir ama hakkı hakikati söylemek gerekir. Rızkımı sen vermiyorsun. Eğer beraber olmuşsak, aile olmamız gerekir, bir olmamız gerekir. Allah kuluna hakaret edilmesini, küçümsenmesini asla kabul etmez. Allah ayet-i kerimede buyurdu ki, kendi nefsinizi kınamayın. Kendi nefsinizi yermeyin dedi. Yani ben kötüyüm deme hakkına sahip değilsin. Sen Allah'a aitsin çünkü seni Hazreti insan olasın diye yaratmış, ben kötü biriyim diyemezsin. Yanlış yaptım diyebilirsin. Buna beraber bir başkasına hiç söyleyemezsin. Eşine hiç hiç söyleyemezsin. İnsanın önce insan olması gerekir. İnsan olmadan hiç kimse Müslüman olmaz. İnsan olmak demek, kendine tanıdığı hakkı karşısındakine tanımak demektir. Kendisine söylenmesini istemediği bir sözü başkasına söylememek demektir. Kendisine yapılmasını istediği muameleyi karşısındakine yapmak demektir. Eğer biri eşinin, çocuklarının, ailesinin rızasını kazanamıyorsa, onlar ondan razı değilse yani, böyle bir durumda o Allah'ın rızasını nasıl isteyebilir? Evet, istisnalar kaideyi bozmaz. Karşımızdaki şükreden bir kul olmayabilir. Bu başka bir şey. Şükretmediği için şükürsüzlüğünden dolayı razı olmayabilir. Ama eğer karşısındaki ona hakaret ediyorsa, hangi hakla? Onu sen mi yarattın? Nasıl böyle konuşuyorsun? Yani rızkını sen mi veriyorsun?
Evet, söyledim. Önce insan olmak lazım. Elbette ki ne buyurdu Resulullah Efendimiz? En hayırlınız ailesine, aile efradına evet, en hayırlı olandır. Allah katında en hayırlı oluyorsun. Evet, en hayırlı eş, eşi ona bakınca gönlü huzurla, sururla dolandır. Tersi de tersidir. En hayırsızı da eşi ona bakınca sıkılandır, bunalandır. Eşini sıkıntıya koyup bunaltandır. Hele bir de hakaret ediyorsa, küçümsüyorsa, ne buyurdu Allah ayet-i kerimede? Siz iyi olun, kötü olanların kötülüğü size dokunmaz. Bu durumda bize düşen iyi olmaktır. Güzel yapmaktır, doğru yapmaktır. Bırak karşımızdaki öyle yapsın. Allah gerekeni yapar. Sabrederim, Allah gerekeni yapar inşallah. Evet.